Bugün FootballManager oynuyoruz ama her gol yedikçe taktiğimizi değiştiriyoruz. Evet, öncelikle taktiklerimizi göstereyim. dört tane, üç tane taktiğimiz var. Biri bu, diğeri bu, diğeri ise bu. Öncelikle biz bu taktikle başlayacağız. üç tane forvetimiz olacak. Bakalım ilerleyen zamanlarda rakibimiz Başakşehir bu arada kaç tane gol atıp veya yiyeceğiz görelim. O zaman şimdi maça geçiyoruz. Sahne çevirdi Morata. Alvaro Morata. Hemen Deniz Türüç verdi. Ivan Brnic attı. Ve hemen taktiğimizi değiştiriyoruz. İkinci taktiğe geçiyoruz. Deniz'in ortası. Berat Özdemir attı. dört iki oldu. Hemen taktiğimizi değiştiriyoruz. Evet, değiştirdik. Evet, maç bitiyor ve dört iki kazanıyoruz. üç taktiği de bu şeyde kullanmış oluyoruz. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.